Bu tarz canlılar güneş gözlüklerini hiçbir zaman çıkaramaz.
Vallahi burayı bir yere gösteriyor.
Tamamdır abi.
Al kardeşim bitti.
Eyvallah.
Evet, sonunda ibramaki Sanat Galerisi'ne doğru gidiyoruz. Burası Kuşadası. Akdenizli bir sanatçıyım ve deniz kıyılarını, her yeri, özellikle denizin olduğu bölgeleri çok seviyorum. Yaz mevsimi bu sergiyi açmamam gayet iyi oldu. Çünkü yazın turistik bir bölge burası ve insanlar genelde dışarıda olmak ister. Bir mesajı olan, bir kaygısı olan işlerle ilgili genelde tercih etmezler bir kapalı alanda galeriye gelip de fotoğraf sergisine bakmayı. Bu yüzden çok mantıklı bir zaman diliminde olacak Ekim ayında. Sergi açmak çok önemli ve öncesinde her şeyin net bir şekilde olması gerekiyor. Bu netlikten kastım da şu. Ee, örneğin ben elli yetmiş oranlarında fotoğraflar kullanacağım. Bunları daha önce mekanı fiziksel olarak görmedim ve ilk defa bugün göreceğiz. Ve fiziksel olarak gördüğüm mekanın içerisinde acaba mekanı kaldıracak mı, mekan kaldıracak mı yoksa kaldırmayacak mı? Ya da benim ölçülerim çok mu ufak gelecek yoksa çok mu büyük gelecek, abartı mı gelecek? Çünkü toplam on üç adet fotoğraftan oluşuyor. Bu on üç adet fotoğraftan bu sergi alanını kaplıyor mu, taşıyor mu? Bunların hepsini göreceğiz. <laughs> Onun gibi oldu. İlk sergimizi Alsancak, İzmir'e Alsancak Sovyet Galeri'de açtık. Ve o sergide de şu anda göreceğimiz fotoğrafların e, gaffer dediğimiz birimi, ışık biriminde kamerayla şu an beni çeken Murat Mert vardı, Murat Mert Özatağ. Şu anda da onunla birlikteyiz.
Evet, artık böyle artistler yapabiliyoruz. İmkanlarımızı çok genişlettik. Teknoloji çok büyüdü.
Yeah! Artık I D dört'le bu çekimi gerçekleştiriyoruz.
Evet ve güzel bir lensimiz var.
yirmi dört yetmiş iki sekiz rahatlıkla devam edebiliyoruz.
Pandemi döneminden bu döneme geçmemiz de çok iyi olmadı mı seninle?
Tabii ya, umarım.
İlk Fujifilm'e gitmiştik böyle YouTube kanalım için. O günleri hatırladım.
Hakikaten. O zamanlar benim suratım blurlu olarak çıkıyordu.
Evet, öyle yapıyordum.
Japon blurları ku- kullanıyorduk. Sektöre ilk adım atma sebebimiz olan.
<laughs> İbrahim Market'e geldik.
Merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin. Evet.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Kolay bulabildiniz mi?
Sayılır.
Sayılır. Ben bu ölçeklerde ilk defa baskı yaptım. Bakalım ben de ilk defa göreceğim.
Ben çok merak ediyorum.
Fotoğrafları gören birisi olarak da baskı nasıl olacak?
Fotoğraflar çok güzel.
Evet.
Fotoğraflar zaten çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ekim ayında sergi açacak size.
Efendim? Aha. Fotoğraf.
Fotoğraf çekeceksin. Fokus fokus. Nerede yaşıyorsunuz? İstanbul'da mı?
İzmir.
Hı. Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Kal.
Arkadaşlarım sergisi. Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Ben Fahriye Çitaklı.
Artık gelsin lütfen ya.
Çıkıyorum. Hadi okus pokus.
Geliyor.
on dereceye.
Hı.
Aa, şeyi çıkarttın değil mi ama? Tamam.
Nice. Tam istediğim gibiymiş parlaklık.
Bir, bir kaldırsana Şükrü, kendine tut. Hah, aynen.
Bakalım. Fotoğraflarımda tamamen dansçılar var benim.
Hı.
Ee, sergimin adı zaten Sentez. Batı ve Doğu kültürlerini harmanladığım bir iş.
Tamam, şey yap.
Ve e, dans ve fotoğraf sanatını aslında birleştirdiğim disiplin arası bir şey biraz. E, burası Aziz Bukolos Kilisesi İzmir'de. Kilisede çekim gerçekleştirdim. Aynı sergimi aslında burada bu arada şey, film gösterimi de yapacağız. Yani sadece fotoğraf değil. Bu bütün bir form aslında. Aynı zamanda da e, film içerisinde yer alıyorlar. Onlarda da Çeşme'de Ayos Haralambos Kilisesi var.
İnteraktif.
Orada çekim yapmıştım.
Peki neyi Kuşadası'nda sergiliyorsun?
Akdeniz bir sanatçı olduğum için Akdeniz kıyılarında o insanların feedbacklerini almayı çok isterim.
Hı hı. Bundan sonraki hedeflerin ne?
Bu, evet, şu an röportaj
Evet ya, bayağı terleten sorulara hoş geldiniz falan gibi oldu.
Eğitim Kültür Sanat'a hoş geldiniz falan gibi oldu.
Evet.
Evet.
Akdeniz yani çok geniş bir coğrafya olduğu için yani Portekiz olabilir, İtalya olabilir.
Evet. Evet, neden olmasın? Ama şu anda güzel bir haberimiz var zaten filmle ilgili. Berlin'e seçildi. Berlin Moda Film Festivali'ne seçildi.
Yes.
Ee, bir Eylül'de umarım vize sorunları varmış şu an Almanya'da da. Ee, vize randevu sorunu varmış. Eğer alabilirsek bir Eylül'de Zoo Palast, bu Berlin Film Festivali'nin düzenlediği sinemada filmimiz yarışacak. Oradayız. Teşekkür ederiz.
Bence gayet güzel olacak.
Evet.
Ee, birkaç tesi, evet, e, hepsinin arkasına taksı mı?
Ölçüleri iyi ki de böyle yapmışım. elli yetmiş şekilde yapmışım. Bak. İki tane benim, bir tanesi yönetmen görüşümün yazdığı, bir tanesi de biyografim olabilir.
Hı hı. Evet, onları bence kesinlikle şövalyeyle yapalım.
Evet. Sizin kapı girişi olarak burası değil mi?
Burası. Hı.
Ee, peki sanatçılar e, biyografilerini nereye koyuyorlar genelde?
Genelde buraya koyuyoruz ya da şu kapının arkasına asıyoruz. Ama ben burayı tercih ediyorum genelde.
Direkt karşıdan görünsün diye değil mi?
Hem e, kapıdan giren de direkt buraya geldiği için aslında ilk burada bir okuyor.
Aha.
Ondan sonra gezmeye başlıyor.
Gezmeye başlıyor. Anladım. Görünür mekan burası yani.
Sizin gö... Evet, evet, evet. Ee, aynı zamanda perdemiz burası.
Perde burası mı olacak?
O gün perdeyi açacağız.
Güzel. Evet.
Şövalyeyi neden istedim bir de? O gün e, perde açık olacağı için o duvara asacağım çalışmayı ben şövalyeye koyacağım.
Aha. Evet. Hmm, anladım.
Hı hı.
Anladım. Ben o kadar hakim değilim. Mesela burası bu ölçülerde e, her yer alır galiba.
Kaç tane alır mı?
Da kaç tane alır mesela? Ya da
Yani yirmi beş otuz tane çok rahat alır bu duvar.
yirmi beş otuz ise güzel.
ölçüler böyle değil ama biliyorsunuz ya.
Biliyorum sizin elliye yetmiş, ona rağmen alır.
Evet. Alır.
Alır.
Dayım yazıyor mu?
Ama sizin zaten on beş tane olacak değil mi?
Evet. Ya aslında şöyle hatta fotoğraf sayısı on üç.
Tamam.
İki tane de yönetmen görüşü ve şey var, biyografi var.
Tamam, tamam.
Onlar da...
Yo, yeterli bence, hiç sıkıntı yok. Burada on dört tane iş de asıldı, on iki tane de asıldı. Hiç de problem olmadı. Bu işin kalitesine bağlı.
Evet evet.
Gösterişine bağlı.
Aynen, aynen öyle. Çünkü aslında aynı şeyden, e, skaladan şey var, daha fazla kare var ama ben, ben sanatçı olarak en iyilerinin bunların olduğunu düşündüğüm için on üçte tutuyorum. Hani gerek yok doldurmak için.
R G B'ler burada çok güzel olur. Hatta R G B'leri bence camdan vermek lazım.
Bizim ışıklarımız var da renkli, onları getirebiliriz.
<clears throat> R G B'leri camdan vermek lazım bir de bak.
Tamam.
Kayda girdik.
Hazır mısın?
Yep.
üç, iki, bir.
Айде, пиво да честваш. Айде, какво е ставало?